Sayın misafirler, değerli katılımcılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada, iş dünyasında ve toplumsal yaşamda hayati bir rol oynayan halkla ilişkiler üzerine konuşmak için toplandık. Halkla ilişkiler, bir kurumun, markanın ya da bireyin dış dünya ile kurduğu bağın temel taşıdır. Bu bağın güçlü ve sağlam olması, hem itibarın korunmasında hem de uzun vadeli başarının elde edilmesinde büyük bir rol oynar. Peki, halkla ilişkiler nedir ve neden bu kadar önemlidir? Halkla ilişkiler, bir kurumun veya bireyin, kamuoyuyla ve diğer kilit paydaşlarla kurduğu iletişimi yönetme sanatıdır. Bu sanatın temelinde güven, şeffaflık ve sürekli bir diyalog yatmaktadır. Bu nedenle, başarılı bir halkla ilişkiler stratejisi, yalnızca kriz anlarında değil, her zaman proaktif ve önleyici olmalıdır. Başarılı bir halkla ilişkiler sürecinin en önemli adımlarından biri, hedef kitleyi doğru anlamaktır. Kime hitap ettiğinizi ve bu kitleyi en iyi nasıl etkileyebileceğinizi bilmek, mesajınızın